Evet, iyi akşamlar. Hoş geldiniz. Bir Şükür Sensin çalışmasında daha birlikteyiz. Şükür sensin dedim çünkü şükürü sen başlattın, sen arttırıyorsun. Şükür senin içinde ve şükürle artık bütünleştin. Bu çalışmayı düzgün bir şekilde, düzenli bir şekilde uygulayan, düzenli, düzgün derken ki kasıtımı düzeltiyorum, düzenli bir şekilde uygulayan herkesin hayatına yerleşti. Artık şükür sensin diyerek devam edeceğim bugünden sonra. Bugüne kadar düzenli yapan herkesin hayatına etkisi, tesiri başladı. Hoş geldiniz arkadaşlar. İyi akşamlar, merhabalar. Şükür enerjisini 1 Şubat'tan bu yana başlatarak düzenli olarak her akşam yapan katılımcılarımız, bana DM'den dönüş yapanların hediyelendirmelerini veriyor oluyorum arkadaşlar. Olumlamaları, takip etmek istedikleri, düzeltmek istedikleri, açılımı yaşamak istedikleri konu başlıklarında da ekstra mentörlük ediyor olacağım, koçluk ediyor olacağım. Bununla ilgili de lütfen yazın. Şükür ettikçe hediyeler de, güzellikler de geliyor. Elimden geldiğince katkı olmayı seçtiğim ve katkı almayı seçtiğim günlerin birindeyiz gene bugün. Hoş geldiniz sevgiyle. Şükür enerjimizi başlattığımız 29 günlük Şubat ayının muhteşem enerjilerini hayatımıza almayı seçtiğimiz bir günde daha birlikteyiz. Buraya kadar ben yapıyorum, şurada takıldım, artık bazen çok daha fazlası geliyor, bazen çok daha azı geliyor gibi paylaşmak istediğiniz, şükür enerjisiyle ilgili paylaşmak istediğiniz bir şey var mı? Yorumlarınız da, paylaşımlarınız da çok kıymetli. Ne kadar yapıp uygularsanız o kadar soracağınız noktalar çıkıyor. O yüzden bu kısmını tekrardan açıyorum arkadaşlar. Şükür enerjisini her gün 5 tane şükür niyetimizi yazıyor muyuz? Günümüzün içerisindeki şükür niyetimizi yazıyor muyuz? Yazmak çok kıymetli. Her gün 50 adımda 50 sebepsiz teşekkür ediyor muyuz? Bu enerjini, frekansını, zihnini pozitife anında dönüştürmeye yarayacak muhteşem bir enerji başlatıyor. Bu çok önemli. Kimler yapıyor düzenli? Ben yapıyorum diyenler neredeler? Neredeler?
Evet, yatmadan önce imajinasyon çalışması. Bununla ilgili bugün farklı iki soru aldım. Bu kısmı biraz daha detaylandırmayı seçiyorum bu akşam. Esra'cığım hoş geldin. Güzel yüzlüm, güzel gülüşlüm. İmajinasyon ve yatarken yapmamızın amacı ne? Yatarken bilincimiz, sen düzenli yapıyorsun, harikasın Zelal Hanım. Yaptıkça da etkilerini, enerjisini hayatında da kendinde de görmeye başladın mı Zelal Hanım? Nasıl hissediyorsun bu noktada kendini? Gelmeye başladı değil mi? Hülya Hanım hoş geldiniz. Düzenli şükür çalışmalarını yapıyor musunuz? Size de güveniyorum. Aa, harika. Trafikte benim için hep yeşil ışık yanıyor. Şükürler olsun. Teşekkür ederim. Evet, İstanbul'da yaşıyorum ben de arkadaşlar, bilmeyenleriniz için. Bazen taksi kullandığım, uzun taksi kullandığım süreçler oldu. O süreçlerde hani böyle trafik saatlerine, iş giriş saatlerine özellikle denk geldiğinizde şu oluyor, taksiler dolu olmuş oluyor. Mesela bunu yapıyorum ben de. Hemen bunu yapıyorum. İşte kolaylıkla taksi bulduğum için şükürler olsun, teşekkür ederim. Taksi hemen beni bulduğu için şükürler olsun, teşekkür ederim. Öyle bir şey oldu ki bir gün bu çalışmayı yaparken ve orası çok yoğun bir semt taksi konusunda, noktasında. Ve dedim ki ya işte şükürler olsun, teşekkür ederim taksi beni beklediğin için. Bir tane bekleyen taksi vardı benden böyle 50 metre geride ve bana doğru gaza bastı, gelmeye başladı. Tam gelirken dedim ki ya nasıl olur, böyle bir şey mi olur? Hemen şüpheye girdim, şüpheye düştüm. Nefsi iradem öne geçti. Dedi taksi geldi, yanımda durdu. Dedi ki siz bir taksiden çağıran siz değil misiniz? Ben böyle yaptım. Ben az önce şüpheye <laughs> düşmüşüm, hay Allah. Hayır dedim, ben değilim. Ondan sonra o sırada fark ettim, şüpheye düştüm. O yüzden böyle oldu. Şüphemi serbest bırakıyorum dedim. O an onu fark ettim. O taksi oradan kalktı, bana geldi ve ben onu şüphemle itmiş oldum. O an şüphemi serbest bırakıyorum. Güveniyorum. Şansıma da talihime de güveniyorum dedim. Ve o sırada taksiye binecek olan bir taksiden çağıranlar taksiye bindi. Ve tekrar yanıma geldiler, durdular. Dediler ki işte bugün burada taksi bulmak çok zor olur. Hem stadın etrafı maç var, hem de işte iş çıkış saati. Buyurun gideceğiniz yere kadar bizimle birlikte gelin dediler arkadaşlar. Böyle küçük küçük ufak şeyler şükürle birlikte hayatınıza çekeceğiniz, hani böyle denemek için bile yapabilirsiniz. Fake atıyormuş gibi oldu o taksi bana. Teşekkür ettim. Teşekkür ettim. Bırak, tekamülde kal, inançta kal. Sonra da şüpheye düştüm. Nasıl olur ya, ben teşekkür ettim, oradaki taksi bana nasıl gelir? <laughs> Sonra da tekrardan Şüphemi serbest bıraktım ve taksi müşterisini aldıktan sonra içindeki müştericilere söylüyor taksi şoförü, bayan da bekliyordu siz zannettim diye. Sonra taksi geliyor, beni geri alıyor, beni davet ediyorlar falan, böyle harika bir şey oldu bana. Şükür çalışmama örnek olmuştu o gün ve o gün bugündür zaten uzun zamandır yapıyorum. Ama böyle özellikle sizlerle birlikte başladığımda daha üst bir görev edindiğim için daha çok yapıyorum arkadaşlar. O yüzden ne kadar hayatımızda şükrü dilimizde ve zihnimizi şükür edilecek konuları aramaya odaklarsak o kadar yükseltiyoruz yaşantımızın enerjilerini. Yarının çalışmasını vermeden önce bunları tekrar etmek istiyorum. 5 şükür maddesini uyguluyoruz, yazıyoruz. Şükürler olsun bugün kolaylıkla yemek yapabildim. Çünkü komşum bana fikir verdi. Şükürler olsun bugün kolaylıkla temizliğimi bitirdim. Çünkü komşum bana nokta nokta yardım etti. Şükürler olsun bugün kolaylıkla alışverişe gittim. Çünkü eşim bana şu şu rahatlığı sağladı. Şükürler olsun anneme. Çünkü bana bu bu fikri verdi. Şükürler olsun kardeşime, şükürler olsun bana, şükürler olsun çocuğuma, şükürler olsun ağaca, şükürler olsun toprağa, şükürler olsun havaya, şükürler olsun bedenime diyebildiğin ne varsa şükrünü çoğalta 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 devam ediyorsun. Ardından bu 5 tane en az şükür maddesini zihnini pozitif ve olumluya düşünmeye zorlayarak bulduktan sonra, bunları yazdıktan sonra muhakkak öncesinde gün içerisinde 50 adımda 50 teşekkür yapıyoruz. Eğer geldin eve unuttun, yapmadın, ev içerisinde dolanarak yapmaya hedef et, çalış, zorla. Bu çok güzel bir çalışma. Çok basit ve kendini ana, kendinle baş başa kalmaya çekecek bir çalışma arkadaşlar, kelime. Ve imajinasyonu da biraz açmak istiyorum. İmaje etmek ve ettikçe de başaramadığını düşünüyorsan, sen ettikçe imajinasyon sana ağır geliyorsa, imajinasyonun olmadığını düşünüp hayalinden bıktırıyorsa, bıkıyorsan, vazgeçiyorsan sakin ol, vazgeçme. Hayalinin olması için doğru adımlarla gidiyorsan, hayalini düşünürken aklına olumsuz fikirler artık gelmiyor, tam mükemmel donanımlı bir şekilde inanıyor ve hissediyorsan bekle. En hayırlı uygun zamanı gelecektir. Muhakkak ki gelecektir. Muhteşem son kaçınılmaz imajinasyonla ulaşamayacağınız hiçbir nokta, hiçbir alan yok. Lütfen bu konuda tekamülde kalın.
İmajinasyonla ilerleyin. Ama her akşam o imajinasyon şeklini değiştirebilirsin. Hani evden örnek vereyim bu akşam. Evinin olmasını istiyorsun. Yazlık evinin olmasını istiyorsun. Ya da oturacağın bir evinin olmasını istiyorsun. Ya da işte memleketinde bir evinin olmasını istiyorsun. Baba ocağında bir yerinin olmasını istiyorsun. Ya da hak ettiğin ama sana verilmeyen bir mirasla ilgili hak sahibi olmak istiyorsun. Bütün detayları, aşamaları detaylandırın arkadaşlar. Annenin konuştuğunu, babanın konuştuğunu, kardeşlerinle konuştuğunu, o hakkın sana verildiğini, o konunun bittiğini, tatlılıkla bağlandığını, huzurla bağlandığını ve size onunla ilgili hak ettiğiniz mirasla, yerle, yurtla ilgili malın verildiğini, o malda yapmanız gereken eylemleri yaptığınızı, ekmek mi, biçmek mi, ev yapmak mı, temizlemek mi, ayıklamak mı, oraya taşınmak mı, hepsini güzel güzel detaylandırın. Bunu detaylandırırken hissettiğiniz güzel duyguda bırakın kendinizi. Mesela bunu detaylandırırken kavgada bırakıyorsanız kendinizi, korkuda bırakıyorsanız kendinizi, suçlulukta bırakıyorsanız kendinizi, burası yanlış bir bırakma noktası. Hayalde mesela ideal bedende de ideal bedeni hayal et diyorum ama göbeğin hala var olarak görüyorsan sen o hayalde o göbeğini eritme aşamalarını düşünmeye başla o zaman. Yavaş yavaş gidiyor, sevgiyle gidiyor, saygıyla gidiyor, farkındalıkla gidiyor, egzersizle gidiyor, sporla gidiyor ve en fit şeklinde kalana kadar hayalin devam et ve o hayalinde o bedeni gördüğünde hissettiğin mutlulukla bitir çalışmayı. İmajinasyonun son noktası yüksek mutluluk aşamasında bırakın lütfen çalışmanın devamını. Evet arkadaşlar, yarınki çalışmanın konusu bu hafta sevgiyle bütünleştik. Dün çok güzel bir sevgi çalışması yaptık. İçimizdeki çocuğu sevme çalışması yaptık. Kendimizi tamamıyla kabul etme aşamasına geçebilmemiz için neler mümkün? Yarınki çalışma bu kabule geçmeyi oturtmak olacak arkadaşlar. 50 adımda 50 teşekkürünüzü açık havada yürüyüş yaparak 2-3 dakika illaki bir şekilde çıkacaksınız. Hiç çıkmadıysanız, çıkmayacaksanız bile camınızı açın ya da balkona çıkın. Havayla temas ederek bu çalışmayı yapmanızı istiyorum, seçiyorum. Uygulamamız gereken bir çalışma olacak. Tarif edeceğim ve çok basit. Sadece kendi bedeninize dokunarak timus noktasına, şu iman tahtası dediğimiz noktaya vuruşlar yaparak söyleyeceğimiz 3 kelime. Şükürler olsun, Teşekkür ederim. Kendimi olduğum gibi seviyor, onaylıyor, kabul ediyorum. Gökyüzüne bakarak, nefesine odaklanarak ardı ardına bu üç kelimeyi söylüyorsun. Merhaba, hoş geldin Remziye Hanım. Şükürler olsun. İman tahtası dediğimiz, timus bezi dediğimiz göğüs çatalının başladığı noktaya hafif tatlı sert vuruşlarla 50 kez açık havada uygulayarak yapacağız. Şükürler olsun. Teşekkür ederim. Kendimi olduğum gibi seviyor, onaylıyor, kabul ediyorum. Bu bize şükrü, teşekkürü ve kendimize kabulü, akışa teslimiyeti sağlayacak. Timus bezindeki dalgaya sahip olan şans, kader, sinir ağları, döngüler, kadersel döngüler gibi kolektif bilinçle ilgili birçok meridyenin bağlantıda olduğu nokta burası arkadaşlar. İster çift elle, ister tek elle vuruş yaparak söylüyoruz. Kelimeleri yine yayını paylaştıktan sonra paylaşacağım. Şükürler olsun. Teşekkür ederim. Kendimi olduğum gibi seviyor, onaylıyor, kabul ediyorum. Çalışmanın özelliği açık havada ve bu üç cümleyi söylemek. Artık kendimizi kabule geçip akışta ne oluyorsa rahatlıkla kabul edebilmemiz için. Bu çalışmayı bundan sonraki her güne ekleyeceğiz. Nasıl ekleyeceğiz? Gerekirse yatarken yap ama yarın açık havada yap. Harikasın. O parmağı atanı tebrik ediyorum. Benden de gelsin. Buraya kadar yarının çalışmasını anlamayan, sormak istediğiniz, paylaşmak istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar? Yayını yeni açanlar için tekrar ediyorum. Yarının çalışması timus bezine, şans, kader, kolektif bilinç, kadersel, döngüsel bağlantımızla ilgili, ilişkili olan meridyen noktamıza açık havada vuruş yaparak <coughs> dışarıda gezerken yapmanızı, otururken yapmanızı seçiyorum. Ama dışarı çıkamayacak durumdaysanız da evdeyken de açık havada, balkonda camı açarak bir şekilde açık rüzgarın içerisinde o soğuğu ya da sıcağı hissederek beş duyu organımızla bir farklı enerji alanı oluşturarak yapın. Bir farkındalık katılsın. Akışta değil. Şalap şulap iki işin arasında değil. O 3-5 dakikamızı alacak bir çalışma ve odaklanarak yapılacak bir çalışma. Kapat gözlerini, bir rüzgarı hisset, bir esintiyi hisset, bir ferahlığı hisset, bir kendine gel. Koskoca 24 saatten kendine özellikle ayıracağım bir 5 dakikayı artık kendine izin ver. Değişime izinlisin. Yeni gelişen bu sinir ağlarının oluşması için bu gelişiyorsa Ne para istiyorlar, ne su istiyorlar, ne başka bir şey istiyorlar, ne aş ne eş. Sadece 5 dakika her şey dursun. Senin dünyan artık kendine zaman tanımalısın. Artık kendini bırakmalısın. Bu çok kritik bir gün. 15. günü 16. güne bağlayan günde başlayın arkadaşlar. Hatta şu an yayını kapattıktan sonra bile çıkıp camdan, balkondan bunu bir hissedin. Bu gecenin karanlığında, ay ışığında, yıldızların altında ya da binaların arasındaysan sadece göğün lacivertliğinde gözlerini kapatarak rüzgarı hissederek söyle. Şükürler olsun. Teşekkür ederim. Kendimi olduğum gibi, olduğum gibi, böyle olduğum gibi seviyor, onaylıyor, kabul ediyorum. Bu akşamlık da bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Uygulayacağınız için de çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. Yarın akşam yine 11'de görüşmek üzere. 23'te Türkiye saatiyle 23'te görüşmek üzere. Yarının çalışmasını hemen şimdi yapın ve öyle yatıyorsanız yatın. Olur mu? Ben de teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. Şimdi kalpleri alma zamanı arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Ayrılırken pembiş pembiş, kırmızı kırmızı kalpler atıyorduk bana. Bize. Hepimize. <laughs> Teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım uyguluyorsunuzdur. Ben de çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun. Evet, çok güzel geçti Nuray Hanım. İlk akşamımız muhteşem bir çalışmaydı. eft ile evet kalplerim gelmeye başladı. Teşekkür ederim. eft ile kilolara elveda programımız başladı bu akşam arkadaşlar. Gerçekten kiloymuş gibi gözükse de ideal bedende çok tatlı şeyler oluyor. Yani bilmiyorum, benim için çok güzel, büyük, ayrı bir yeri var bu kilo çalışmasının. Kaydı birazdan paylaşacağım gruplarımda. Hala katılma şansınız var. Katılmayı seçenler ideal beden diye düşünsünler. Kilo zayıflamak gibi değil de rahatlamak, hafiflemek, seans gibi düşünebilirler. Bu imkanı 21 gün boyunca hayatınızda katmanızı seçiyorum. İstediğiniz noktadan başlayabilirsiniz. Buraya kadar katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Benden de sevgiler, çiçekler, kalpler, öpücükler. 50 vuruşta 50 şükür. Şimdi kelimeleri tekrardan yazıyorum sizlere de. Ay çok tatlısınız Nuray Hanım. Ben de atabiliyor muyum? Atamıyorum. Bana attırmadı. Teşekkür ederim Zelal Hanım. Harikasınız. O zaman görüşmek üzere sevgilerimle böyle ayrılma aşaması da çok tatlı. <laughs> Nasıl bu kadar şanslı olabildim diyerek kapatıyorum. Yarın akşam görüşmek üzere sevgilerimle. Hoşça kalın.